Evet selamlar gençler, hızlı bir şekilde videomuza geçeceğiz. Geçmeden önce bin V P çekilişimizin kazananını şurada göstereyim arkadaşlar. bin V P çekilişi kazananımıza hayırlı uğurlu olsun. Yeni V C T iki bin yirmi beş sezonunun V C T karambiti çekilişte vereceğim arkadaşlar aranızdan bir dostumuza. Yapmanız gereken çok basit. Abone ol, bildirimleri aç, videomu bir tane beğeni bırak. Videoma, video ile alakalı normal bir ila üç arasında anlamlı bir yorum yaz dostum. Bu yorum lütfen iyi seyirler vesaire vesaire olmasın. Birbirinin kopyası yorumlar görüyorum. Bunlar kabul edilmeyecek arkadaşlar. Birisi iyi seyirler yazdı diye diğeri iyi seyirler diyor. Diğeri onu yazdı diye diğeri onu yazıyor. Bu kabul edilmeyecek. Haberiniz olsun, o şekilde çekiliş kazanamazsınız maalesef. Lütfen anlamlı bir yorum yazın. Ve dördüncü son madde, açıklamalarda linki vardır. Beni Instagram adresim üzerinden takip et ve Reels videolarımı beğen. Bu kadar basit değerli dostum. Hızlı bir şekilde çekilişimize katılmayı unutmayın. Şartlar çok basit. Videomuza geçelim. Evet selamlar gençler. Mükemmel bir crosshair videosu daha karşınızdayım. Crosshair kodunu açıklamalara koymuş olacağım. Ama açıklamaların en üstüne aynı zamanda Ödepin'in linkini koymuş olacağım. Ödepin'in random V P alabilirsiniz güvenilir bir şekilde ve de hesaplara gösterebilirsiniz. Asil, Yağmacı, Ejder, Champions ne isterseniz hepsi Ödepin'de açıklamalarda hem Crosshair'i hem de Ödepin'in linkini koymuş olacağım. Hızlı bir şekilde dereceli maçımıza geçelim. Geçmeden önce Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Derecelerimizde görüşürüz. Evet dostlarım, Jett girdik. Jett, Jett girdik de lan Jett aldık abi. Efsane siyah crosshair diyorum sana, sıfır şaka. Don't joke. Hadi bakayım şuradan. Dostum. One here. Dostum selamın aleyküm de. Adam var burada net. yüzde yüz info. Ya abi elli beş nedir ya?
iki bin arası sensin. doksan, doksan sekiz.
Abi ilk turun günahı olmaz arkadaşlar be. Vallahi günah olmaz be. Yani crosshair'imiz zaten on numara beş yıldız, seksen beş yıldız olduğu için sıfır sıkıntı. Gel lan gel lan gel. Jett left. Going back.
Tüm füzeler ateşlendi.
Uf. Yat oğlum aşağıya.
Hedefler tespit edildi.
Hemen şu diff'imizi yazalım abi. Yat oğlum. Backside gelemez yani. Arka gelemez yani. Backside değil. Bir dakika abi, ölmeyin de. Allah Allah. Allah'ım yarabbim. Beyler şaka mısınız ya? Bir dakika dayı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi sen yorumsuz. Bak yorum yapmayacağım. Dayı bir yat aşağıya. Hayırdır ya. O ne abi? Bu ne mesela, anladın mı yani? Sen ne yapıyorsun bana yakında?
Ananı avradını bilmem seni ne yapayım? Sözüm meclisten dışarı.
Şimdi.
Gittim mi sandınız?
Hoppa, yat oğlum aşağıya. Şimdi bir dakika, bizim Clove'un adam vurması lazım. Koş oğlum, vur artık adam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Üf, ben de fena bir şeyim ya be. Ben de hakikaten fenayım be. <laughs> Jett one H P by the way. Ben her zaman olduğu gibi makineyim. Takım çer çöp gelmiş yine. Dayım buraya gelmezsiniz diye düşünüyorum ama beyler. Gelirseniz Outlaw'ı yersiniz. Abi geliyorlar bunlar ama hakikaten.
Biri gitti.
Hakikaten geliyorlar yani. Yani ciddi ciddi geliyorlar ha. Vallahi de billahi de yani. Of. Dostum hakikaten mi peki ya? Hakikaten mi peki ya? Abi ama şu flashları atmasak mı ki beyler?
Bir düşman kaldı.
Hani şu flashları atmasak ne kadar mutlu olacağız var ya.
Spike B'de düştü.
O abisine gel, abisine gel, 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 gel abisine. Nice.
Ve biri daha.
Comeback geldi gibi. Move steps B ise bir dakika, bu adamlar neredeler o zaman? Ya kanka sen ne yapıyorsun orada? Yarma beni ya. Merhabalar. They're going B I think. Mid'de adam vardır. Mid.
Spike ortada düştü.
Mid mid.
Üç.
Eyvallah kardeşlerim benim be. Eyvallah be. Var ya.
Son otuz saniye.
Muazzam zevkli. One H P. He's one H P.
Bir düşman kaldı.
Nice. Abi sen botsun kardeşim benim.
Spike ortada düştü.
Benim karşımda sen bir botsun.
Gençleştim resmen.
Ben bu maçı win almaya çalışacağım. Elimden gelen her şeyi yapacağım yani. Hoppa. Operatör alındı abi. Operatör alındı. Okey. Cypher'cığım bekle güzel kardeşim benim. Bak şimdi. İzliyor muyuz?
Steps B, steps B.
Görüşürüz.
Okey dayı.
Ultim hazır.
Okey dayı.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Şöyle mi peki kardeşim benim? Hayır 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 hayır. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor birader? Alo yani.
Under you.
Tek tabanca.
Oha kanka, oha. He's low diyor, elli altı vurmuş. Baba elinden gelen her şeyi yaptı baba. Yüncü baba elinden gelen her şeyi yapar ama takım tabi yap, ne yaparsa artık. Gelsene buraya. Gel. Ah be, iki tane adam varmış ya.
Ay bakamayacağım. Patlama ne olur.
Nice. Şaka gibi ya.
Tabii efendim.
Mid var arkadaşlar. İzle bakalım kardeşim benim bak. Mid'de yüz yüz adam var. Hop, kaçıldı kaçıldı kaçıldı. Help. Burada çocuk, burada çocuk. İki tane kill'den sonra at reisim.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Abi şu senin ama var ya. Right.
Burası.
on altı kill mi şakasın. O ne kankam öyle? Ah.
İyi ki ölmedim.
Ha işte böyle. Jett bu, Jett bu. Jett böyle oynanır arkadaşlar. Elimden gelen her şeyi yapıyorum.
Tabii efendim.
Bir dakika. Bu ne lan?
Yer gök aynağı.
Tüm füzeler ateşlendi.
Of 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 of. Yatırdım aşağı yine kardeşimi. They go in A I think. Go A, go A Phoenix. Careful lurk. Hadi. Yine yatırdık.
Spike A'da düştü.
Yatırmaya devam ediyoruz. Yatırmaya devam.
Çekilin yolumdan.
Dayı çekildik yolundan. Gel buraya gel. Ya hayırdır ya?
Spike B'de düştü.
Hayırdır? Bak şimdi flash atacak. At flash'ını. At çocuğum at. At çocuğum.
Bakın şimdi. Spike yerleştirildi.
İş
Guys help. Yardım edin. Daha böyle artık yapacak her şeyimi yaptım yani.
Gizlice bakmak yok.
yirmi bir kill aldım. Takıma bakar mısın ya? Allah Allah ya. Vallahi kulaklığı çıkarmıştım ha. Bu tarz durumlara çok sinirleniyorum yani. Şu takımın oynayışına bak abicim.
Yani vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Art. One A main, one art.
Spike A'da düştü.
Go inside. Koş oğlum. Koş abisinin gülü koş. Ne yapıyorsun lan?
Sindirildi.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyun.
G G.
Saldıranlar kazandı.
Ezluz abi. Ezluz. Ya yemin ederim win alamıyorum ya. Allah Allah.
Abi Elo'ya bak. Lukitas niye Gold üç ya? Bak bana bunu birisi açıklasın. Bu Elo ne böyle? Bu nasıl bir Elo? Allah'ım ya Rabbim. Bir tur daha gireceğiz arkadaşlar. Ben bununla yani turda oynamam lazım. Sinirlerim bozuk. Omen aldım. Omen'e siyah tabii ki arkadaşlar. Karambit. Kardeşim iki tane smoke almak yerine bir tane flash alsam daha güzel bu arada. Ama dedim, ama dedim yani. Dedim ki kankacığım.
A'da düşman var.
Ne biz bir şeyler biliyoruz, bir şeyler söylüyoruz yani burada, anladın mı?
Dolduruyorum.
Şöyle vururum.
Tüm füzeler ateşlendi.
Ohohoho. Eller alev.
Biri sindirildi.
Eller hala alev bu arada.
Bir düşman kaldı.
elli I S O, elli I S O. Nice. Temiziz, temiziz. Değerli dostum. Bak buradan gelirsiniz, tamam mı? Ben de şuradan gelirim. Ortada buluşuruz. Tamam mı? Burada mısın? Paşam peki. Ah be, ah be, onun arkasına nasıl geçtim ya? İki tane de kill almıştık, ne güzeldi. Ha, öldü o çocuk orada. Güzel. Yani hiç yoktan iyidir.
Sen anan yani.
Sorry Jett. Bekle smoke. Abi smoke'ları attık kardeşim. Bekliyoruz şimdi yemlerin gelmesini. Gel dostum. Bu bir. İkiye burada. Ya şurada.
Bir düşman kaldı.
Ya şundadır ya bunda şekli şemalisi. Ne oluyor?
Ayakta kalan son oyuncu.
One H P. Ne oluyor abi çocuk?
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.
<laughs> I'm gonna flash, I'm gonna flash. Dayım bir dakika dayım. Is the, is right right right.
Şimdi baş
Oh shit. Half. Ah,
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Evet dostlarım, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler. Bu da böyle güzel mi güzel bir crosshair videosu. Crosshair'i vurduruyor. Ama rank atlayamadık. Yani rank atlatan crosshair diye yazacağım yine ama rank atlayamadık. Sebebi de şu. Takıma gelen manyaklar abi. Takımla böyle adamlar geliyor ki win alamıyorum yani, gördünüz. Takımınıza gelen bu adamlara win alabileceğinize inanıyorsanız çok zor. Ama açıklamaların üstüne Ödepin'e gidip random V P alabilirsiniz güvenilir bir şekilde ve Ödepin'deki hesapları gösterebilirsiniz. Asil, yağmacı, ejder, champion ne isterseniz Gaia'sından tutun her şeyi R G X'i Ödepin'de Ödepin'i vurmayı unutmayın değerli dostlarım. Crosshair'imizin kodunu açıklamalara koymuş olacağım. Crosshair'i siz alıp yorumlarınızı bana belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.